This is the spot. Hold up on this ridge. They should be here in a little bit. Hold tide. Which way will they be coming in? Should be from over there. Arthur Morgan, dostumuzla birlikte soygun yapmaya gideceğiz. Ortam benimle birlikte, 1900'lü yıllara doğru Amerika'da bir bankaya ait olduğu, bir bankaya ait olduğunu düşündüğüm bir aracı söyleyeceğiz. araç güçlendirilmiş çelikten yapılmış. Şu anda soygun başarılı geçti. Bunlar muhtemelen banka personeli ve etrafındakiler şerif ve yardımcılar olabilir. Hepsini vurduk. Tabii doların da şöyle bir özelliği var. Örneğin 1900'lü yıllarda, 1800'lü yıllarda sorgun yapıp cezaevine giren e, soyduğu paraları ve değerli eşyaları bir yerlere gömüp ile işaretleyen insanlar var. Bunun haberleri çıkıyor geçenlerde denk gelmiştim. Haber, haberde 1850'li yıllarda soyguncunun birisi dolarları istifiyor, güvenli bir şekilde gömüyor. Onun torunları işaretlediği yerden 150 yıl sonra parayı çıkartıyorlardı. Ve para hala enflasyona kurban gitmemiş. Şimdi biz de şu banka aracını soyuyoruz. I'm a feller that gets things done. Same as you. Gets things done? You'd be wearing a California collar now if I hadn't broken you out of jail. And I have expressed my gratitude, have I not? It's done. Main thing now is getting this hall back in one piece. Olay bir sorgun oldu bakalım. Evet. Nehirde başka bir çete grubu görüyorum. Bunlar demek ki bize saldıracaklar. Ve saldırıyorlar. Çatışma başlar. Every job I do with you ends in a pile of dead bodies. Since when did you have a problem killing O'Driscolls? Huh, huh. Now <laughs> you've got a point. Let's strip this coach then. It clearly ain't going nowhere now. You know, we should really pick up a lock breaker one of these days. Save ourselves some bullets. Yeah, because saving bullets is such a concern of yours. <laughs> that should do it. Come on, let's see if all this was worth. All I see is you, me, a river full of dead O'Driscolls, and a lockbox. I'd say we're golden here, Morgan. Look at that. Hey. What's the cut here? It's good. Just make sure the gang gets its peace. Yeah, yeah. Like I said, big shadow, tiny tree. And like I said, <laughs> that still don't mean nothing. Now, get out of here. Go see Dutch. Make sure you ain't followed. I know, boss. I know. It's been fun.